Ledlenser Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle P7R Work UV el fenerini inceleyeceğiz. P7R Work UV'nin en dikkat çeken özelliklerinden bir tanesi son kısmında yer alan UV takısından da gelen UV aydınlatma LED'i. Şurada bulunan UV LED sayesinde bu fenerle örneğin bir paranın sahte olup olmadığını öğrenebilir veya yine farklı amaçlarla delil aramak ve benzeri amaçlarla yine buradaki LED'den yararlanabilirsiniz. Tekrardan şöyle fenerin kutu içeriğinden bahsetmek istiyorum sizlere. Çünkü daha önceki Work modellerinde de karşımıza çıkan zengin kutu içeriği P7R Work UV ile beraber gelmekte. Onlardan ilki çok güzel bir taşıma çantası. Bu çanta sayesinde P7R Work UV el fenerini güvenle taşıyabilir. Aynı zamanda kemerinize sabitleyebilirsiniz. Ayrıca farklı aksesuarlar da yine beraberinde geliyor. Daha önce örneğin videosunu çekmiştik. Desteklenen modeller arasında P7R Work UV modeli de var. Bir aksesuar serisine, aksesuar aparat modellerine sahip Ledlenser. Örneğin şu aparatı kullanarak pek çok aksesuarı bu el fenerinde de kullanabiliyorsunuz. Bunu şu şekilde üzerine yerleştirebiliyorum. Ardından buradaki ağız kısmına, aparat kısmına beraberinde gelen örneğin kemer aparatını sabitleyebilirim. Şu şekilde taktıktan sonra artık kullanıma hazır ve kemerime takarak şöyle bir açı vererek de yine bu aparatla eller serbest şekilde önünüzü aydınlatabilirsiniz örneğin. Veya bu aparata uyumlu yapılmış tripod aparatı, baret aparatı, daha pek çok bisiklet gidon aparatı gibi daha pek çok aksesuardan yararlanabilirsiniz. Onları da haricen satın alabilirsiniz. Kutu içeriğinden devam etmek gerekirse fenerle beraber, bu arada bunu bu şekilde kolaylıkla çıkartabiliyorsunuz. Fenerle beraber şarj aksesuarları da geliyor. Onlardan ilki tabii ki manyetik şarj kablosu. Üzerinde bulunan manyetik şarj yuvasından bu şekilde oturtarak cihazı kolayca şarj edebilirsiniz. Şarj etmek için aparat olarak beraberinde bir şarj adaptörü de gelmekte. Ucunda USB var gördüğünüz gibi. Ve aynı zamanda duvar tipi şarj adaptörü de geliyor. Bunun için buraya manyetik şarj adaptörünü yerleştiriyoruz bu şekilde. Ardından buradaki pimlere bu şekilde feneri oturtarak şarj etmeye başlayabilirsiniz. Duvarda bu şekilde buralardan sabitlediğinizde artık duvar aparatına sahip oluyoruz. Bu gerçekten güzel aksesuarlardan bir tanesi. Çıkartmak için kabloyu biraz sert çekmeniz yeterli. Ve son olarak kutu içeriğinden bileklik gelmekte. Bu bileklik sayesinde feneri düşmelere karşı koruyabilir. Aynı zamanda buradan bileğinize göre sıkılığını ayarlayabilirsiniz.
P7R Work UV'nin teknik özelliklerine geldiğimizde ise fener 219 gram ağırlığa sahip. IP68 sertifikasıyla da tamamen su geçirmez bir fener olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda yine tozlu ortamlarda kullanmak için de uygun bir el feneri. İçerisinde 21700 tipinde bir pille gelmekte. Bu pili arka tarafında bulunan kapağı gevşeterek kendiniz kolayca takabilirsiniz. Bu pil 21700 tipinde 4800 mAh kapasiteye sahip ve gerçekten uzun süreler bu pil ile feneri kullanabiliyorsunuz. Work serisine ait bir fener olmasından kaynaklı da sıcak bir renk tonuna sahip. 4000 Kelvinlik daha sıcak, gün ışığına yakın bir renk sunuyor. Bu sayede iş çalışma ortamlarınızı aydınlatmak istediğinizde renkleri daha rahat ayırt etmenizi sağlayan, aynı zamanda daha az göz yoran bir aydınlatmaya kavuşabiliyorsunuz. Ledlenser P7R Work UV'nin modlarından da bahsetmek istiyorum sizlere. Toplamda 4 temel moda sahip ama bununla birlikte 10 üzerinde farklı moda da erişebiliyorsunuz. Bu model içerisinde P7R Work'lerin hepsinde UV ve normal P7R'de de aynı zamanda hafıza özelliği bulunmakta. Hafıza özelliği ile ilgili bir videoyu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Bu sayede SOS, Strobe, Flaşör mod ve benzeri daha pek çok modu cihaz içerisine sıralayabiliyorsunuz. Ama fabrikada temel olarak gelen düşük, orta, yüksek şeklinde modlar var ve bununla birlikte bir de UV ışığı yaktığımız mod bulunuyor. Şu anda gördüğünüz gibi UV ışık yanmakta. Şimdi isterseniz diğer modlardan bahsedeyim size. Düşük mod. Düşük modda 15 lümen güç üretiyor ve 60 saat boyunca çalışabiliyor. Ortaya geldiğimizde burada 390 lümen üretiyor ve 3 saat 15 dakika civarında çalışabiliyor. Yüksek moda geldiğimizde ise 900 lümen güç üretirken 2 saat boyunca çalışabiliyor. Bir de Boost modu var. Boost modunu aktif etmek için açma kapama butonuna 2 defa basıyoruz. Ve şu anda Boost moduna geçti ki 1200 lümenlik parlaklığa sahip burada ve 10 saniye boyunca çalışıyor. Ardından otomatik olarak gördüğünüz gibi kendini kapatıyor. Bir de tabii bununla beraber hemen size göstermek istiyorum. Burada gördüğünüz gibi UV modu bulunmakta. Bu UV özelliği sayesinde para gibi materyallerin gerçekliğini kontrol edebilir veya delil arama ve benzeri konularda da bu ışıktan yararlanabilirsiniz. Tabii bununla birlikte daha pek çok alanda kullanılabilir. P7R Work UV modelinde kilit fonksiyonu da bulunuyor. Özellikle yanınızda taşıdığınızda açılmasını engellemek için açma kapama butonuna 5 saniye boyunca basılı tuttuğunuzda kilit modu aktif oluyor.
Şu anda 4 defa ışık yanıp söndü ve kilit moduna geçtiği anlamına geliyor. Şu an açmak istersem yine ışık uyarı veriyor ve açılmayacağını burada kendisi uyarıyla belirtiyor. Kilit modundan çıkmak için yapmamız gereken şey ise tekrardan 5 saniye boyunca açma kapama butonuna basılı tutmak. Ardından şu anda kilit modundan çıktığını söyledi ve kullanıma hazır. Bu videoda sizlerle Ledlenser tarafından profesyonel amaçlarla iş sahalarınızda kullanmak için ürettiği P7R Work UV el fenerini inceledik. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir. Aynı zamanda Ledlenser Türkiye YouTube kanalına abone olarak ve videoyu beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.